Herkese merhaba arkadaşlar. Ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. otuz bir Ekim iddaa programı ve iddaa bülteni ile sizlerle birlikte olacağım. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve banko kuponlarda kullanabileceğiniz banko maç tahminleri, bahis analiz, iddaa tüyo ve iddaa yorumlarımıza bakacağız. Vermiş olduğum tahminler her zamanki gibi güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Başarı ve kazanma oranı oldukça yüksek olan V I P grubumuz var. Kendimin de oynadığı, tutma olasılığı oldukça yüksek olan canlıda veya maç öncesinde değerlendirebileceğiniz tekli bahislerimi ve günlük kombine kupon tercihlerimi burada paylaşıyorum. Bunu oldukça küçük bir bedel ile yapıyorum ki günümüz şartlarında kimseye kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendimiz, kendiniz göresiniz. V I P grubuna katılmanız hepinizin faydasına olur. V I P grubuna girmek isteyenler Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Ayrıca iki adet ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. YouTube'da vermediğim farklı banko iddaa tahminlerimi ve banko hazır kupon tercihlerimi iki grupta da veriyorum. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından iki adet linki de videonun kenarındaki ok işaretini tıklayıp açıklama kısmına bırakıyorum. Artı yorum kısmına iki adet Telegram ücretsiz linkini de oraya bırakıyorum. İstediğiniz zaman tıklayıp ücretsiz grubumuza katılabilirsiniz. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat, bakın yok işte çoğunu biliyor, çoğu geliyor, çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman üç atıyordum, bu sefer on atayım, otuz atayım gibi şeylere lütfen ama lütfen kapılmayın. Kasanızın ve riskinizin yönetimini yapmanız şart. Kimseye umut dağıtmıyoruz, kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, tutma olasılığı en yüksek, teknik analize ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecimden geçirip özetleri izleyip sizlere sunuyorum. Artık işimize çok fazla biraz da şans yanımızda olursa maçlarda aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, penaltılar, direkten dönen toplar, sakatlanmalar vesaire olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda defalarca gördünüz. Eninde sonunda kimin doğru, kimin eğri olduğunu anlarsınız. Ben hep burada olacağım ama bir nokta sıfır beş oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlatmak isterim ki kasanızın ve riskinizin eşit olarak dağıtımını yapınız.
İddaa kazandıran tahminler nokta com web sitemiz var. Telegram ve YouTube'da vermedim. Kazanma ihtimali yüksek ekstra bahislerimi sitede paylaşıyorum. Sitedeki detaylı analizleri okuyarak kendi kendinize zaman analiz yapabilme yeteneğinizin gelişeceğini düşünüyorum. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp ekstra tahminlerin bulunduğu iddaa kazandıran tahminler nokta com sitemize ulaşabilirsiniz. Sizler de iddaa kazandıran tahminler nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bunlar bizim için çok önemli. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Maçlar farklı saatlerde olduğu için zil işaretini tıklayıp tümünü seçmenizi maçları ve kuponları kaçırmamamız için öneririm. Bildirimleri açtığınız takdirde iddaa tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık ama önemli bilgileri burada söylemem gerekiyordu. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat on altıda Lamia ile Atromitos karşı karşıya geliyor Yunanistan Ligi'nden. Lamia oynadığı yedi karşılaşmada bir galip, iki beraber, dört mağlubiyet aldı. altı gol atıp dokuz gol yedi, beş puanı bulunuyor. Oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, iki beraber, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Krite ile oynadı ve sıfır sıfır skorla Krite ile golsüz berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda iki tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Atromitos oynadığı yedi karşılaşmada iki beraberlik, beş mağlubiyet aldı. üç gol atıp on dört gol yedi, iki puanı bulunuyor. Atromitos'un form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evi Ionikos'ta oynadı. Ionikos'a iki sıfırlık skorla kendi evinde mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmada baktığımızda beşini de bir buçuk üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu dört alt. İkinci tercihim maç sonu ev üç alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklı zamanı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat on sekiz otuzda Portekiz Liga Portugal'dan Maritimo ile Gil Vicente karşı karşıya geliyor. Gil Vicente oynadığı dokuz karşılaşmada iki galibiyet, üç beraberlik, dört mağlubiyet aldı. on gol atıp on bir golü kendi kalesinde gördü, dokuz puan toplamayı başardı. Gil Vicente'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada üç beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Braga ile oynadı ve Braga'ya bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Maritimo ise oynadığı dokuz karşılaşmada bir galibiyet, dört beraberlik, dört mağlubiyet aldı. yedi gol atıp on bir gol yedi, yedi puan toplamayı başardı. Son beş karşılaşmasına baktığımızda üç beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Vitória Guimarães'te oynadı. K G Var'la iki buçuk süre geçen karşılaşmada iki birlik skorla Vitória Guimarães'e deplasmanda mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda iki tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Maçla ilgili tercihim maç sonu dört buçuk üst sarı kart.
Saat yirmi otuzda İspanya La Liga'dan Getafe ile İspanyol karşı karşıya geliyor. Getafe İspanyol oynadı on bir karşılaşmada üç galibiyet, beş beraberlik, üç mağlubiyet aldı. on bir gol atıp on bir gol yedi, on dört puanı bulunuyor. Oynadığı son beş karşılaşmada iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Atletico Bilbao ile oynadı. K G varla iki buçuk altılık bir birlik skorla karşılaşma sona erdi. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda Espanyol'un son beş karşılaşmanın beşini de bir buçuk üstte tamamladı. Getafe ise oynadığı on bir karşılaşmada üç beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. dört gol atıp on yedi gol yedi, üç puanı bulunuyor. Son beş karşılaşmasına baktığımızda üç beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Granada ile oynadı. Granada iki buçuk alt K G varla bir birlik skorla maç sonuçlandı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda Getafe son beş karşılaşmanın dört tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Maçla ilgili tercihim maç sonu ev iki buçuk alt. İkinci tercihim maç sonu üç buçuk alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi otuzda Yunanistan Süper Lig'den Giannina Asteras Tripolis karşı karşıya geliyor. Giannina oynadığı yedi karşılaşmada iki galibiyet, üç beraber, iki mağlubiyet aldı. beş gol atıp beş gol yedi, dokuz puanı bulunuyor. Giannina'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada üç beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Smyrnis'le oynadı. Smyrnis'le deplasmanda bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Asteras Tripolis oynadığı yedi karşılaşmada iki galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. dört gol atıp altı gol yedi, sekiz puanı bulunuyor. Son beş karşılaşmasına baktığımızda iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Panathinaikos'ta oynadı ve Panathinaikos'u kendi evinde iki buçuk üstte K G varla biten karşılaşma iki birlik skorla yenmeyi başardı. Maçla ilgili tercihim, ilk tercihim maç sonu ev iki buçuk alt, ikinci tercihim maç sonu üç buçuk alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi birde Portekiz Liga Portugal'dan Belenenses'le Santa Clara karşı karşıya geliyor. Santa Clara oynadı dokuz karşılaşmada bir galibiyet, üç beraberlik, beş mağlubiyet aldı. altı gol atıp on sekiz gol yedi, altı puanı bulunuyor. Son beş karşılaşmasında iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Famalicão ile oynadı. Famalicão kendi evinde iki sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmanın beşinde bir buçuk üstte tamamladı. Belenenses oynadığı dokuz karşılaşmada beş beraberlik, dört mağlubiyet aldı. beş gol atıp on iki gol yedi, beş puanı bulunuyor. Son beş karşılaşmasında dört beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Boavista ile oynadı. Karşılıklı gol var olmadan sıfır sıfırlık, hiç de gol olmadan maçta karşılıklı golle sıfır sıfır skorla maç sonuçlandı. Goller açısından Belenenses son beş karşılaşmasına baktığımızda son beş karşılaşmasında üç tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Maçla ilgili tercihim dört, maç sonu dört buçuk üst sarı kart.
Saat yirmi üç otuzda Portekiz Liga Portugal'dan Famalicão'la Vizela karşı karşıya geliyor. Vizela oynadı dokuz karşılaşmada bir galibiyet, beş beraberlik, üç mağlubiyet aldı. yedi gol atıp on dört gol yedi, sekiz puanı bulunuyor. Son beş karşılaşmasında dört beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Benfica oynadı ve Benfica bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda son beş karşılaşma üç tanesini Vizela bir buçuk üstte tamamladı. Famalicão ise oynadığı dokuz karşılaşmada bir galibiyet, üç beraberlik, beş mağlubiyet aldı. on gol atıp on dört gol yedi, altı puanı bulunuyor. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Santa Clara ile oynadı ve deplasmanda Santa Clara'yı iki sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Son beş karşılaşmana baktığımızda dört tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Maçla ilgili tercih maç sonu dört buçuk üst sarı kart. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladık. Bugünkü iddaa tahminlerim bu şekilde. Elimden geldiği güzel oranla risk atmaya değer, kazanma ihtimali yüksek, ideal, mantıklı, en sağlam iddaa tahminleri seçeneklerini her zamanki gibi oluşturmaya çalıştım. Verdiğim gün iddaa tahminlerini dilerseniz ikili en fazla üçlü maç öncesi kombin olarak, dilerseniz canlıda oran bekleyip tekli tekli, combo ile kombinde ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı katlamalı değerlendirebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olunuz. Beğendiyseniz like, beğenmişseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir iletişimdir sonuçta, en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şans bizimle olsun diyorum.